Merhabalar sevgili Başaklar, baylar ve bayanlar. Sihirli Dokunuşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalıma abone olarak, like atarak, yorum yaparak destek verirseniz harika olur arkadaşlar. Sizlerin de uğraşlarınızda desteklenmeniz temennisiyle. Ömrü billah ayağınıza taş değmesin, yolunuza taş koymasınlar diyelim. Tüm güzellikler sizleri bulsun. Bakalım Kasım ayında su falınızda sizleri neler bekliyor. Kolektif bir açılımdır. Başak Burcu bay ve bayanlarına özel. Burç yorumları gibi düşünün arkadaşlar. Nasıl ki bir burç yorumunu dinlerken her laf tamamıyla bize uymuyorsa bu da aynı o şekilde. Yok bana uymadı, yok bana şöyle oldu, böyle oldu hani diye düşünmemenizde fayda var diyelim. Destekleyen elleriniz, dinleyen kulaklarınız dert görmesin. Rabbim sizlere zeval vermesin arkadaşlar. Evet, bakalım neyse haliniz o vakit o çıksın su falınızda sevgili Başaklar. Sımsıkı sarılıyorsunuz. Aile özlemi, aile hasreti çeken bir kişi var. Uzak bir yerde oturabilirsiniz. Sanki Kasım ayının sonlarına doğru arkadaşlar bir buluşma, bir görüşme olabilir. Kardeşler ile el birliği içerisinde olmanın vakti geldi, saati geldi, geçiyor bile diyorsunuz. Hiç kimseye fırsat vermeyeceksiniz. Aranıza girmek isteyenler, kardeşler ile araya nifak sokmak isteyenler olabilir. O on dedi, bu bunu dedi laflarından mümkün mertebe uzak duracaksınız. O vakit başarılı olacaksınız. Sanki kardeşleri birbirine düşürmek isteyen birileri olabilir. Alakasız laflar, çepreşik laflar dolanabilir. Bazı Başak Burcu beyefendileri aslında kardeşinizi çok seviyorsunuz. Bakın sizden yaşça çok büyük olan bir kardeşiniz var. Aranızdan birinizin sanki isminizde Y harfi olabilir. Ama anlaşamadığınız o kadar çok konu var ki. Özellikle bir mal konusunda anlaşamıyorsunuz ya. Parasal anlamda maddi külfeti yüksek bir konu, bir arazi ile alakalı bir anlaşamama gibi durumlarınız var. Nuh diyor peygamber demiyor olarak düşünüyorsunuz o kişiyi ama o kişi de sizin için aynısını düşünüyor. Bir uzlaşmanız olacak mı? Olacak ama uzlaşma olana kadar her iki tarafında canı bayağı bir sıkılacak diyebilirim.
Başak Burcu hanımefendisi, kızınızın başarısıyla gurur duyacak, onurlanacaksınız. Resmen büyük bir başarı onu bekliyor. Eğitim hayatında o kadar başarılı olacak ki. Mesleğini eline alacak arkadaşlar. Güçlü, kuvvetli, ayağını yere sağlam basmasını istiyorsunuz. Aynen o şekilde olacak. Sanki kızınızın isminde E harfi olabilir. Böyle adında ya da soyadında Z harfi, E harfi. Birilerinin orayı alma, oradan sana fayda gelmez. Ya da onu alma, ondan sana fayda gelmez. O iyi değil diye kötülediği şey her neyse onu alacaksınız. Çünkü içinize doğmuş arkadaşlar. Orada size bu şekilde konuşan bir kişinin gözü var. Sanki ilk etapta siz orayı seçmişsiniz, beğenmişsiniz. O mekanı size aldırmayacak ya da orayı size açtırmayacak. Daha sonra kendisi orayı açmak gibi planları var. Ya bunu bir yerden duyacaksınız. Birazcık da sezgileriniz kuvvetli olacak. Daha bir gımcışacaksınız desem yeri var. Daha da bir istekli olacaksınız orayı alma konusunda. Yardım ettiğiniz, destek verdiğiniz, elinizi uzatıp kolunuzu kaptırdığınız bir bayandan güzel bir hıyanet görmüşsünüz. Bay ya da bayansınız fark etmiyor. Ama resmen karşınızda bir kişi var, ağlamış, zırlamış, ben ettim sen etme ya da şöyle pişmanım, böyle pişmanım demiş. Siz o kişinin arkasında olmuşsunuz. O kişinin yalanlarını, dolanlarını, bir takım hatalarını kapatmışsınız. Sonuç ne mi olmuş? Gene bir hıyanet. Bu kişi yüzünden evinizde de büyük huzursuzluklar çıkmış. Resmen birileri öyle zılgıt yemiş, öyle zılgıt yemiş ki hala unutamıyor desem yeri o yediği zılgıtları.
Rabbim darda koymuyor diye şükrediyorsunuz arkadaşlar. O kadar paraya ihtiyacınız var ki, herkesin ihtiyacı var ama gerçekten aranızdan biriniz Başak Burçları büyük miktarda paralara ihtiyacınız var. Hepsini bulamasanız da kısmen bulacaksınız. Hiç beklemediğiniz, belki de unuttuğunuz birinde ya da bir yerde olan o paranız gelecek. Ciddi anlamda bir rahatlama olacak. Kredi işleri, banka işleri, ödenmesi gereken borçlar yığılmış. Öyle bir yığılmış ki resmen diyorsunuz ki borç ettiğim güne ne let olsun. Bu tarihlerin bu kadar yakın geleceği, yakın olacağı sanki o an düşünülmemiş. Üst üste üst üste veyahut da o zaman işleriniz çok iyi olabilir. İşleriniz çok iyiyken arka arkaya arka arkaya belki ihtiyacınız vardı, belki yoktu, belki de başkalarına kefil oldunuz, bilemeyeceğim ama yaptığınız borçlardan bir pişmanlığınız var. Zamansız yaptığınız işlerden. Ev almayı planlıyorsunuz, ev almayı düşünüyorsunuz. Bununla ilgili aile büyüklerinden bir destek bekliyorsunuz. Bu beklediğiniz destek gelecek ama birilerinin bu yapılacak destekte lafı sözü olabilir. Bu da canınızı sıkacak. Evlenip ayrılmış olan aranızdan birisinin ailevi sorunları baş gösterebilir. Ne kadar bahtsızım, ne kadar şanssızım diyeceksiniz. Hem eş tarafından yüzüm gülmedi hem de aile tarafından. Sanki aileniz de sizi böyle yalnız bırakacak desem yeri. Bir anlaşmazlık baş gösterecek. Yani evlenip çıktığınız yere tekrar geri geldiğinizde o eski tat, eski huzur kalmayacak desem yeri. Kadim bir dostunuz tarafından ek iş ile alakalı, komisyonlu işle ilgili güzel bir öneri gelecek size ya da birilerine sizi tavsiye edebilir. Elinizde güzel bir mesleğiniz var, ekstra yaptığınız bir iş var. Bu iş ile ilgili o kadar güzel bir teklifi size getirecek ki ilaç gibi gelecek bu para size. Bu teklif size ilaç gibi gelecek diyebilirim. Resmen tam ihtiyacınız olduğu anda güzel bir teklif gelecek. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Bakalım kısacık bir de tarot açılımı yapalım sevgili saygıdeğer Başak Burcu bay ve bayanlarını Kasım ayında neler bekliyor? Aşk, iş, maddiyat, kariyer. Sizler de dileklerinizi tutabilirsiniz arkadaşlar.
Zamansız bir zamana açılım yapıp nasıl dinlenip uyanlar alınıyorsa en azından bunun bir zamanı var. Kasım ayına niyetleniyorum. Uyanları alın, uymayanları evrene iade edin sevgili Başak Burcu bay ve bayanları. Maddi manevi doyum yaşayacaksınız. Şeytanlardan uzak durun diyor. Duygular şelale. Aşk şarabından kana kana içiyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Tam güvenilmez bir kişiye güveneceğiniz bir süre içerisinde size bir uyarı gelecek. İç sesiniz şaha kalkacak. Yapma. O kişiye güvenme. O kişiye güvenerek belki de dünyanın en büyük hatasını yapacaksın diye sizi uyaran o iç sesiniz yok mu arkadaşlar? Resmen büyük bir yanılsamadan, büyük bir yanılgıdan sizi kurtaracak. Aşırı derece pratik zekaya sahipsiniz. Lakin boşta bulunduğunuz anlar olmuyor desem hani yalan olur. Bazen öyle bir boşluğunuza geliyor ki hiç ama hiç güvenilmeyecek, insanlıktan nasibini almamış kişilere güvenme eğiliminde olabiliyorsunuz. Ama bu sefer öyle bir yanılgıya düşmeyeceksiniz. <clears throat> Pardon. Maddi anlamda sıkıntılı ve zorlu bir süreçten geçtiğinizin zaten farkındasınız, bilincindesiniz. Ona göre harcamalarınızı yapacaksınız. Ona göre davrandığınız için beklenmedik bir yerden beklenmedik fırsatlar da elinize geçeceğinden dolayı bir rahat, bir relax olma durumunuz söz konusu olacak mı? Olacak. Başak Burcu hanımları sizi yükseklere çıkaracak. Kariyer anlamında, iş anlamında, maddi ve manevi size her konuda. Tabii ki aşk, şehvet, tutku ve haz da içinde olmak üzere size güzellikleri vaat edecek biriyle tanışmanız söz konusu. Her konuda ben senin arkandayım diyecek. Bana güvenebilirsin. Aranızdan birinizin dileğine kavuşmasına ramak kalmış diyebilirim. Ama bu dileğinizin olmaması için uğraşanlar ya da sizi üzmekten haz alan, sizi üzmekten keyif alan birileri olabilir. Yani böyle resmen sizi üzmekten haz alıyorlar desem yeri. Şeytanlıktan arkadaşlar başka hiçbir konu yok, başka hiçbir problem yok. Amelinize, isteklerinize, arzularınıza kavuşacaksınız. Ama ve lakin bu şeytanlaşmış insanlara dikkat etmenizde fayda var. Dikkat ettiğiniz sürece.
Sıkıntılarım artık son buluyor diye bir sevinç yaşayacaksınız. Mutlu olacağınız, şöyle bir arkaya yaslanıp oh be diyeceğiniz zamanlarda geldi diye sevineceksiniz. Sevdiğiniz kişiyle, sevdiklerinizle, sevenlerinizle aranızı açmaya çalışan şeytan suretli, şeytanın dünyadaki ön bacağı, arka bacağı ya da sağ bacağı, sol bacağı olan bir kişi var. Bu kişi yüzünden sevenlerinizle, sevdiklerinizle aranız açılmış olabilir. Ayrıca şehvet ve şehvani duyguların kurbanı olmayın diyor kartımız. Hakikaten sizi uyarıyor. Uyarıcı bir karttır. Başak Burcu hanımefendileri, etrafınızda öyle bir saplantılı aşık var, öyle bir saplantılı aşık var ki siz dikkat etmeyin de kim dikkat etsin? Bu kişiyi defalarca reddetmenize rağmen hala etrafınızda dört dönen deli bir aşık var. Ay burcunuz, güneş burcunuz ya da yükselen burcunuz Başak olabilir, fark etmiyor. Etrafınızdaki bu deli aşığa dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa başınıza bir dert açabilir, başınıza bela açabilir. Size sıkıntı verebilir. Bu kişiye dikkat edin diyor. Aklen ve kalben sevdiğiniz kişiyle hali hazırdaki benim ilişkimde hiçbir sorunum yok, dört dörtlük diyor iseniz karşınızdaki kişi biz daha ne bekliyoruz, bu ilişkiyi evlilikle taçlandırmamızın zamanı gelmedi mi diye size bir teklifle gelebilir. Bu kişiden size bir hediye de var. Hediyesi de almış size doğru geliyor arkadaşlar. Küs olanlar, küslükler bitecek. Ortak bir konuda artık karar kılacaksınız. İlişkinizi destekleyen melaike var çünkü. Resmen ilahi tarafından ilişkiniz destekleniyor. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi size bir konuda yanılsamalar yaşattı ise sanki bir pişmanlığı olacak. Böyle mahcup bir şekilde karşınıza çıkabilir. Af dileme, özür dileme mahiyetinde size bir hediye verebilir. Böyle mahcup mahcup size bakacak, hediyesini sunacak. Karşılıklı böyle bir hediye takası olacak. Kalbi boş olanlar da böyle bakın biriyle tanışabilirsiniz. Sizler de Başak Burcu beyefendileri, etrafınızda bir bayan var. Bu bayanı o kadar çok arzuluyor ve istiyorsunuz ki bazen şehvet duygunuz aşırı derece kabarabiliyor.
Kartlarımız da uyarıyor. Nefsinize hakim olun. Gerekirse nefsinizi 4 değil 104 yerinden tüyümleyin. Nefsinizin kurbanı olmayın. Şehvetinizin ve şehvani duygularınızın esiri olmayın diyor. Duygular şelale, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiyle bir level atlıyorsunuz. Evlilik teklifi alabilirsiniz. Hediyeniz var. Kalbi boş olanlar size her konuda doyum yaşatacak, her konuda size mutluluk vaat edecek bir kişiyle evlenebilirsiniz, tanışabilirsiniz. Vaatlerinde tutacak gibi görünüyor. Evet sevgili Başaklar, baylar ve bayanlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olarak, like atarak, yorum yaparak destek olabilirsiniz. Sizler de ömrü billah desteklenmeniz dileğiyle, temennisiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Hepinize sevgiler ve saygılar. Bay bay.